Bir tane kapatacağım. Hem de alnının çatına.
Yapma!
Bu okul hayatta kalma okuldur beyler. Sen kaldın.
Burada borazan çalmak yasaktır.
Kafama sıkar giderim. Çat çut.
Kim o?
Ben kapı birader. Havuç göze çok yararlı diyorlar.
Beni kandırdı.
Mamu. Ne yaptın müdür?
Eyvah!
Annem ne kadar tatlı ki.
Onun neresi tatlı? Onun bıçağı var.
Ne bıçak mı? Yenge vallahi ayıp oluyor bak. Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum. Bu hamburger değil mi?
Hayır, ben eskiden bir inektim.
Çok uzaklardan ilginç şeyler göreceksiniz birazdan. My little pony, sevgilim pony, my little Vurun pezevengi. Oxford mezun olmama rağmen hala saat okumayı bilmiyorum. Ne çiziyorsun bebişim? Ne bileyim böyle ayı çizdim işte. Baba çok sıkıştık, acil kedi lazım. Açsın bakayım ağzını, uçak geliyor. Hacı doktor yok mu doktor? Ben doktorum. Sazan avı.
Ah, şiştim.
Muffin için yerim var mı?
No.
Neden ölmeme izin vermiyorsun? Johnny, denemek ister misin?
Hayır, teşekkürler Bay Muffin.
Ama ölmek istiyorum.
Ah, şiştim.
Muffin için yerim var mı?
No.
Neden ölmeme izin vermiyorsun?
Hey, what time is it?
It's muffin time!
Uh, actually, it's twelve thirty.
Somebody kill me!